Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fasulye yemeği yapacağım. Yazdan koyduğum, buzlukta koyduğum fasulyemiz. Bir baş soğanımız var. 2 diş sarımsak, bir tane havuç. Yazdan koyduğum domates püresi, biber salçamız, bir büyük boy patatesimiz var. Yemeklik kemikli etimiz var. Yemeklik kemikli kemiğimiz var. İsterseniz siz kıymayla da yapabilirsiniz. Kuşbaşı etle de yapabilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Hiçbir şey katmayabilirsiniz. Ben yemeklik kemiğim vardı. Onu katacağım sadece. Sade yapmak istiyordum. En azından kemiğin tadı olsun diye, lezzeti olsun diye katacağım yemeklik kemiğimi. Evet arkadaşlar, patatesimizi doğradık. Soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı doğradık. Havucumuzu doğradık. Fasulyemiz doğranmış, bu şekilde buzluğa koymuştum. Haşlayıp koymuştum. Bir kaynar suya sokup çıkarıp bu şekilde buzluğa koymuştum yazdan. İki çeşit yapıyorum. Ya haşlayıp koyuyorum veya kavurarak koyuyorum. Yaz geldiğinde inşallah onları da göstereceğim size. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Evet, zeytinyağı koyduk tenceremizin içine. Şimdi soğanlarımızı atıyoruz. Siz isterseniz sıvı yağ da koyabilirsiniz. Ama ben zeytinyağıyla yapıyorum. Evet. Kavuruyoruz güzel. Böyle iki tatlı, bir çorba kaşığı biber salçamız. Kemiklerimizi katıyoruz. 2 çorba kaşığı domates püremizden koyuyoruz. Böyle 2 çorba kaşığı. Evet, 2 çorba kaşığı da domates püremizden koyduk. Bu şekilde güzel kavuruyoruz. Kemiği biraz kavurmam lazım. Kemiği.
Şu salçamızın kapağını kapatalım. Evet. Evet, havuçlarımızı koyuyoruz. Fasulyelerimizi koyuyoruz. Güzel bir şekilde kavuruyoruz. Her malzemeyi koyduğumuzda bir 4-5 saniye böyle bir kavuruyoruz. Evet. Şimdi patateslerimizi de atalım. Düşmüyor, evet. İnat ediyorlar şu an. <laughs> Düşmüyor. Şöyle. Evet, tek elle çalışmak da zor oluyor arkadaşlar. Bir elimle çekip bir elimle yapıyorum. Evet. Şu anda renkler çok güzel oldu. İçine mısır da katsam mı acaba ya? Çok güzel olur ama. Değişik renk. Yeşil. Yeşil ve patatesin renkleri güzel bir renk oldu. Evet, şimdi suyunu vereceğiz. Kaynamış suyumuz. Sıcak su kaynatıyor. <clears throat> Kaynamış suyunu vereceğiz. Üzerine çıkacak kadar. Evet. Suyumuzu koyuyoruz. Üzerine çıkacak kadar. Bismillah. Şöyle bir bakayım. Çok da cıvık. Çok fazla da sulu olsun istemiyorum. Biraz koyu kıvamlı olsun. Kaynayacak ve kaynayınca da suyunu çekecek. Tuzunu atacağım. Bir tatlı kaşığı karabiber ve pişmeye bırakacağız. Kaynadıktan sonra kısık ateşte güzel pişer.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ben şimdi üzerine patatesleri eziliyorsa, fasulye eziliyorsa ve havuçları da pişmişse bakarsınız pişmiş demektir yemeğiniz. Yazdan kuruttuğum kuru maydanoz koyuyorum böyle üzerine. Ben henüz altını kapatmadım. Evet. Şöyle bir karıştırıyorum. Güzel maydanozlu. Üzerine dilerseniz acı biber, acı severler için acı biber de koyabilirsiniz. Yemeğimiz pişti. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğeniyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.